Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. İbadet nedir? Daha belki sohbetlerimizde açıklamıştık. Allahu Teala'nın ve ondan aldığı yetkiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin topyekün hayatı düzenleyen emir ve yasaklarına kesin ve yürekten iman ve itaat etmek. Bu anlayışa göre insan zirai, ticari, sınai veya ücretle çalışan bir işçi memur gibi işini yaparken, ekmek parası kazanırken aynı zamanda bu faaliyetlerini Allah Celle Celaluhu'nun kanunlarına bağlı olarak, Peygamberin sünnetine bağlı olarak, onların uyum içerisinde yaptığından dolayı ibadet halindedir. Adam buna göre hayatı baştan sona ibadete dönüştürme imkanı var Müslüman. Evet, çalışırken, iş yaparken dahi o işi Allah'ın istediği gibi, onun yasakladığı haramlara düşmeden yaparsa, Allah'ı düşünerek, onun kanunlarına bağlı kalarak yaptığı için bu bir ibadettir. Allah'a yaklaştıran bir sevap kazanmaktadır Müslüman. Bu da sosyal hayattaki faaliyetlere verilen değer ya da kıymet ya da ciddiyeti getirir, yani gösterir. Bir insan evlenirken ibadet eder dersek birçok insan bunu yadırgar. Bir insanın eşiyle tatlı tatlı sohbet etmesi de ibadet dersek belki birçokları yadırgar. Çünkü sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlarıyla otururken bir sohbette kişinin eşiyle oynaşmasının da bir ibadet olduğunu söyleyince sahabelerden bir tanesi aklı almamış bunu, anlamak için soruyor. Ya Resulallah, yani insan fıtratı eşiyle sohbet etmeyi, sevişmeyi gerektirir. Bundan nasıl ibadet olur? Bu nasıl ibadet olur, sevap olur diye soruyor. <laughs> Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona diyor ki, ne dersin? Bu aynı işi sohbet veya işte yakınlaşma işini yabancı bir kadınla yapsa bir erkek, yani zina yapsa günah kazanır mıydı? Elbette ya Resulallah. Öyleyse Allah'ın yasakladığı şekilde bir işi yapan nasıl günah kazanıyorsa, Allah'ın emrettiği şekilde o doğrultuda o işi yapan sonuçta Allah'ın emrine uygun yaptığı için onun günahın tam karşılığı sevabını da alır yani. Değerli kardeşlerim, o yüzden bir Müslüman hayatı yaşarken olaylara hep Allah'ı hatırlayarak, Allah benden bu işi nasıl yapmamı istiyor, bunu hatırlayarak yaptığı için bir, sürekli Allah'ı zikrediyordur. Zikir nedir? Zikir hatırlamak demektir. Unutmamak demektir. Sen bir iş yapıyorsun, aklında Allah var. Yani bu işi Allah nasıl yapmamı istiyor? Ticaret mi? Ticaretin emir ve yasakları var. Sen o doğrultuda yapıyorsun. Faiz almıyorsun. Niye? Allah yasakladı. Hile yapmıyorsun. Niye? Allah yasakladı. Bir yanı meçhul satış yapmıyorsun. Niye? İslam bunu yasakladı. Sen o zaman hep aklında Allah var. Allah çıkmıyor yani. Gözlerini harama bakmaktan koruyorsun. Niye? Allah yasakladı. Zinadan kaçıyorsun. Niye? Allah yasakladı. Evleniyorsun. Niye? Cenab-ı Allah bunu meşru kıldı ve teşvik etti. Bakın, bir devlet memuru, bir işçi çalışırken işinde Allah Celle Celaluhu unutmaz. Yani şunu yaparsam yanlış, bunu yaparsam bir Müslüman olarak doğru der. Sonuçta bu hayatın öldükten sonra hesabını vereceğiz. Ne oluyor? Sürekli Allah'ı hatırlıyor. Değerli kardeşlerim, bu Allah'ı hatırlamak ve iş yaparken unutmamak ile abdest alıp kıbleye dönüp müsait bir şekilde oturup gerekirse gözlerini yumup La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah diye zikir çekmenin veya Kur'an okumanın bir ibadet oluşu gibidir. Hiç farkı yoktur yani. O da ibadet, bu da. Yani o da zikir, bu da zikirdir. La ilahe illallah demek nasıl zikrullah'tır sevapsa, Allah'ı hatırlayarak sosyal hayatı yaşamak da zikirdir. Hem de bu zikri daimdir. Dil dudak deplenmeden Allah'ı hesap ederek onun iradesini kendi iradesine tercih ederek iş yapıyorsunuz. Yani Allah'ı unutmuyorsunuz. İşte zikir Allah'ı unutmamak, Allah'ı hatırlamak, Allah demek, Allah adına hayatı yaşamaktır. Şimdi böyle bir hayatın insana verdiği sevinç, ferah, mutluluk ile Bunun olmadığı kapkaranlık bir hayat arasındaki mukayeseyi bir düşünün değerli kardeşlerim. Nasıl bir enerji verir, nasıl bir yaşama sevinci verir bu düşünce insana. Yani değerli kardeşlerim, son sözümüz, hayatı bir ibadet bilinciyle yaşamak, Müslümanca yaşamak demektir. Allah Celle Celaluhu sürekli kendisini düşünerek, rızasını arayarak, gazabından korkup kaçarak mutlu ve sevinçli bir hayat yaşamayı hepimize nasip eylesin, müyesser eylesin, yani kolaylaştırsın. Amin diyelim. Hoşça kalın ve selam.